Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün 11.07.2024 günlerden Perşembe. Dün tarihi doğru ama günü yanlış söylemişiz. Bugün onu da düzeltelim. 11 Temmuz günlerden Perşembe, evet. <clears throat> Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeşil bir gün. Her ben ne kadar mavi giydiysem de bugün piyasalar yemyeşil. Gerek Borsa İstanbul, gerekse altın, gümüş olsun hepsi yükselişte. Tabii ki bugün gelen enflasyon verisi FED'den, Amerika'dan gelen enflasyon verisi bildiğiniz gibi beklentinin altında bir enflasyon verisi geldi. O yüzden bugün kıymetli madenlerde coştu. Altının onsu %1,5 gibi yukarıda. Gümüşün onsu %2 civarlarında yukarıda. BIST 100 son baktığımda %2,5 civarı yukarıdaydı. Bugün ciddi ciddi piyasalar coşmuş durumda. Dolar endeksi tabii 104'ün altına da düşebilir. Şu anda 104 sınırlarında dolaşıyor. Evet, durumlar bugün böyle. Ben mavi giydim ama bugün piyasalar yeşil. Güzel. Herkese bereketli kazançlar diyelim. Bugün arkadaşlar asıl benim anlatmak istediğim konu daha çok piyasalardan daha çok bugün sizlere bir ürün hakkında bilgi vermek istiyorum. Benim geçmişte bu ürünle ilgili biraz araştırmam olmuştu. Bugün tekrardan Twitter'da bir arkadaşım paylaşmış. O yaptırmış kendisi. Bir senedir de sistemde olduğunu söyledi. Ben de tekrardan araştırdım. Geçmişte bir araştırmam olmuştu bu konuyla ilgili. Ama sonra yapmadım bu sistemi. Ama şimdi tekrardan araştırdım detaylı bir şekilde. Bana göre biz bir birikim kanalı olduğumuz için, bir tasarruf kanalı olduğumuz için, bu da bir birikim aracı olduğu için, sonuçta bu da bir birikim aracı. Bu birikim aracını da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu birikim aracının bir kere vergi artısı var. Yani aldığınız maaştan bunun ödediğiniz primleri düşebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Bildiğiniz gibi maaşlar genelde belli bir aylardan sonra düşüş başlıyor. Vergilerden dolayı maaş her geçen yıl yıl sonuna doğru yaklaştıkça maaşın şeyi de düşmüş oluyor. Ne yazık ki küçülüyor. Vergiler büyürken maaş küçülüyor. Bunun için de güzel bir birikim aracı. Çünkü bunu maaşınızın vergisinden düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Gelir vergisinden düşülebiliyor. Böyle bir pozitif artısı var. Göründüğü gibi bugün yansıtmalı bir yayın yapacağım. Bugün size Anadolu Hayat Sigorta'dan kesinlikle arkadaşlar herhangi bir bağlantım vesaire falan bir şey yoktur. Size Anadolu Hayat Sigorta'nın internet sitesinde göstereceğim birebir nasıl bir üründür, ürünü anlatacağım size. Hem de oradan resmi sitesinden de hep beraber inceleyeceğiz bu ürünü arkadaşlar. Öncelikle bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi burada anlatacaklarım, bakın şimdi Anadolu Hayat Sigorta'nın siz de internetten girip birebir bakabilirsiniz. Ben şimdi Anadolu Hayat Sigorta'nın size ekranını paylaşacağım. Evet, umarım şu an ekranda olması lazım. Evet, ben de varım ekranda. Tamam, orada da biz kalalım köşesinde. Şöyle yapalım. Şimdi bu Anadolu Hayat Sigorta'nın kendi resmi sitesi. Burada birçok sigorta mevcut. Ama bana göre burada benim ilgimi çeken iki tane sigorta oldu. Biri prim ödemeli, diğeri de teminatlı birikim. Adı üstünde teminatlı birikim isteyenler için diye. Şu anda siz de görüyorsunuz. Size öncelikle teminatlı birikim isteyenler için olan sigortayı anlatacağım. Bakın arkadaşlar şöyle gelelim. Avantajları nelerdir diyor. Göründüğü gibi vergi avantajından faydalanın diyor. Gider payı kesintisi ödemeyin. Birikiminizi isterseniz TL, isterseniz ABD doları ya da avro ile yapın. Birikim yaparken hem kendinize hem tam kalıcı sakatlık riskine hem de sevdikleriniz vefat durumunda oluşacak finansal risklere karşı güvence altında. Bunlar standart aslında. Bunlar standart. Bakın biraz daha detaya girelim. Vergi avantajını buradan hesaplayabiliyorsunuz. Bunu açtığınızda buradan eğer burada maaşınızı biliyorsanız, yani maaşınızın ne kadar tutar olduğunu, brüt maaşınızdan bahsediyorum, onu biliyorsanız size ne kadar bir fayda sağladığını sistem gösteriyor. Oradan gösterdiğim tıkladığınızda oradan gerekli bilgilerinizi girdiğinizde bunu görebileceksiniz. Şimdi şuraya gelelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu sistemin şöyle bir özelliği var. Bu sistemde 10 yıl kalmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Sistemde 10 yıl kalmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Ödemeleriniz minimum katkı paylarınız 30 dolar ya da 30 avrodan başlıyor. Yani 30 doların altında ya da 30 avronun altında bir katkı payı ödemesi yok. 30 dolar ve üstünde siz belirleyebiliyorsunuz. Ve bunu istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Bunu 30 dolar, 50 dolar, 60 dolar, 100 dolar, daha sonra tekrardan 50 dolar gibi çekme durumlarınız oluyor. Dedik bunun vergi avantajı var. Bunun bir de arkadaşlar toplu ödeme yapabiliyorsunuz. Nasıl toplu? Bugün sisteme girdiğinizi varsayaraktan, bugün diyelim ki sisteme giriş yaptınız. Bir yıllık toplu ödeyebiliyorsunuz bugünün kurundan. İsterseniz kredi kartıyla da ödeyebiliyorsunuz. Bugünün kurundan bir yıllık farz misal 100 dolar, diyelim ki 100 dolarlık bir prim yapmayı düşündünüz, katkı payı ödemeyi düşündünüz. Aylık 100 dolar. Ne yapar? 12 ayda 1200 dolar yapar. 1200 dolar. 1200 doları bugünün kurundan, Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu kurdan çarpılıp atıyorum ne yapar 1200 dolar? 40 bin lira. Civar işte 40 bin lira diyelim, yuvarlayalım. 40 bin lira. Bunu sizden tek seferde 40 bin lirayı kredi kartınızdan çekebiliyorsunuz. Bunun avantajı şu. Bu 40 bin lira hem dolar kurundan alıyor. Çünkü dolarlı bu. Dolar üzerinde olduğu için hem dolar kurundan alıyor hem de Eurobondlara bağlı arkadaşlar. Bunun getirisi öğrendiğim kadarıyla Eurobondlardan nemalanıyor. Yani bu yatırdığınız 1200 dolar yıl içinde Eurobond kadar getiri elde edebiliyor arkadaşlar. Yani boşta durmuyor para. Hem boşta durmuyor hem bir seferde ödeyip kur avantajından faydalanabiliyor, biliniyor. Hem de vergi avantajından faydalanabiliyor. Böyle artıları olduğunu, bir birikim aracı olduğunu düşündüğüm bir sistem. Bunun bir tane de hani bunu söylemek şey değil, hani çok hoş değil ama herhangi bir vefat durumunda da geride kalanlara da bu sözleşmeye göre son ödenilen katkı payının 120 katı kadar bir tazminat ödeniyor ve sistemdeki sizin yaptığınız birikimler ödeniyor geride kalan mirasçılara. Böyle bir durum. Bu bahsettiğim teminatlı birikim. Bu birikim sözleşmesi olduğu için bunda şöyle bazı farklılıklar var. Birikim olduğu için Vergilenme olayında, yani maaşınızdan vergi düşme olayı %50'si düşülebiliyor birikimli olduğu için. Onu söyleyeyim. Onu unutmadan söyleyeyim. %50'sinden faydalanabiliyorsunuz. Yani sizin bunu gidip gider gösterebiliyorsunuz. Bu ödemeyi gidip iş yerinize bunu verip gider, ama bunun %50'sini gider gösterebiliyorsunuz. Bu teminatlı birikimde böyle bir durum var. Ben şimdi neyi anlatıyorum? Anadolu Hayat Sigorta'nın teminatlı birikim sigortasını anlatıyorum. Evet Murat Bey, teşekkür ederim. Size de iyi akşamlar. Hoş geldiniz yayına. Teminatlı birikim sigortası anlatıyorum. Biz bir birikim kanalı olduğumuz için nerede ne varsa sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu kendisine uygun olduğunu düşünen insanlar ben buradan anlatması daha detaylı, daha derin bilgileri illaki Anadolu Hayat Sigorta'dan da bunlarla ilgili alabilirsiniz. Ben burada üstünkörü size benim anladığım kadarıyla anlatmaya çalıştım. Bence bakıldığında hiç fena bir durum değil. Çünkü bana göre şu özellik çok güzel. Bir yıllık kredi kartından ödemek bu güzel. Ve buna dolar cinsinden hem de Eurobondlara bunun bir bağlı olup oradan da bir gelir elde etmesi, bu da güzel. Artı bunu gider gösterebilmeniz, bunu gider gösterebilmeniz, maaşınızdan, bunun vergisinden, kesilen gelir verginizden bunun %50'si arkadaşlar size geri dönebiliyor. Bu da çok güzel. Bunun böyle bir durumu var bu birikimin. Yine aynı firmanın şuradan, yani Anadolu Hayat Sigorta'nın şöyle yapalım. Burada benim anlattığım şeyler diyor yani en az 1000 TL, 30 dolar, 30 avro dediğim gibi katkı payı. Ben size zaten özetledim bunları. Ödemeleri dedim aylık da yapılabiliyor ama yıllık da yapılıyor. Bence yıllık daha mantıklı gibi görünüyor. Teminatlı birikim sigortası. Bakın arkadaşlar burada göründüğü gibi teminatlı birikim sigortası. Bir de bunun şuradan bir de bunu şöyle bunu da açalım. Prim iadeli, bakın prim iadeli hayat sigortası. Bunu da anlatacağım. Prim iadeli hayat sigortası. Bu da teminatlı gibi, bunun çok küçük farklar var arasında. Diğerinde teminatlı da onu da söyleyeyim. Herhangi bir vefat durumunda son yatırılan katkı payının 120 katı kadar ödeme yapıyor. Teminatlı olan da. Bu şu anda size gösterdiğim Prim iadeli hayat sigortasında en başta söyleyeyim şimdi aklıma gelmişken. Bunda da herhangi bir vefat durumunda son ödenen katkı payının 200 katı kadar ödeme yapıyor arkadaşlar. Bununla onun arasındaki farklar 30, bu da aynı şekilde 30 dolardan başlıyor. 30 dolar ve üzerinde prim ödeyerek başlayabiliyorsunuz. Bunun şunu da anlatayım. Eğer 7 yılı tercih ederseniz, ikisinde de bu aynı. 7 yıllık bir birikim yapmak isterseniz sistemde 7 yıllık birikim çok avantajlı değil. Çünkü o da sebebi şu. 7 yılda size %80'ini ödeme yapıyor sistem. Bu ikinci şu verdiğim birikimli prim iadeli olan da arkadaşlar, prim iadeli olan da %100'ünü de vergiden düşebiliyorsunuz. Farkı bu var. Prim iadeli olan da. Yani bunda %100'ünü bunun maaşınızdan gider gösterebiliyorsunuz. Prim iadeli olan da arkadaşlar. Öyle geleceğim. Çünkü sayfayı kaybettim. Aşağı yukarı aynı şeyler. Vergi avantajı bunda da var, onda da var. 7 yıllık sistem yapmanız çok avantajlı değil. Çünkü 7 yıl sistemde kaldığınızda her ikisinde de geçerli. Ne yazık ki birikiminizin tamamını alamıyorsunuz. %80'ini alabiliyorsunuz. %20 gibi kayıp oluyor. İkisinde de bu anlattığım, şu anda anlattığım konuyu çok kaybetmeden prim iadeli hayat sigortasında arkadaşlar vergiden dedik ikisi de alabiliyor. 7 yıl sistemde kalırsanız %80'i ikisi de %80'ini ödüyor. %20'lik bir kayıp oluyor. 10 yıl kalındığında ikisinde de 10 yıl kalındığında bütün hepsi anlıyor. Bunda herhangi bir vergi vesaire yok. İşin sonunda yani stopaj falan ödemiyorsunuz. Prim iadeli olan da herhangi bir stopaj yok. Çünkü bir gelir elde etmediği için burada para çalışmıyor arkadaşlar. Ne yatırırsanız sonunda dolar olarak onu alıyorsunuz. Buradaki yani bu prim iadeli de adı üstünde zaten prim iade. 10 yıl mesela burada dolar bazlı birikim yapıyorsunuz. Para herhangi bir çalışma yok. 10 yıl sonra tekrardan paranızı alıyorsunuz. Burada tek bunun artı tarafı bunun tamamını vergiden düşebiliyorsunuz. Bunun bu durumu var. Diğer teminatlı olan da %50'sini düşebiliyorsunuz. Bunda tamamını düşebiliyorsunuz. Onda %50'sini düşebiliyorsunuz. Farkları genel olarak bunlar.
Eğer ha evet bak anlatmıştım en başında. Evet, İstifçi Baba. Hoş geldiniz yayınıma. Arkadaşlar bugün şeyi kaybediyorum. Dediğim gibi birikim kanalı olduğumuz için arkadaşlar her yerden birikimi kovalamamız lazım. Bugün aslında ben bunu unutmuştum. En başında söyledim yayının başında. Ama Twitter'da bir arkadaşım hatırlattı. O şekilde bugün aklıma geldi. Dedim bununla ilgili bir yayın yapayım. Onun için yayın yapmaya karar verdim. Bakın gördüğünüz gibi burada bir birikim var. Prim iadeli hayat sigortasında herhangi bir işin sonunda bir getiri yok. Getiri olmadığı için stopaj da yok. Ama teminatlı olan da arkadaşlar getiri var. Getiri olduğu için %10 da stopaja dahil teminatlı olan. Biraz toplayacak olduktan olursak biraz karıştırdık. İki tane size ürün tanıttım. Bir tanesi teminatlı birikim. İkincisi şu anda ekranda olan prim iadeli hayat sigortası. İkisinin arasındaki ana farklar birisinde getiri yok. Bu prim iadede getiri kısmı yok arkadaşlar. Ne kadar birikim yaparsanız 10 yılın sonunda hepsini alıyorsunuz birikiminizi. Eğer bir vefat vesaire bir söz konusu olmazsa. Sonuçta bunlar bir sigorta. Nedir farkı? Hem birikim yapıyorsunuz hem de herhangi bir Allah korusun bir vefat durumunda da geride kalanlara bir şeyler bırakmış oluyorsunuz. Olay bu. Diğerinde teminatlı birikimde adı üstünde onun zaten ismi de birikim geçiyor. Teminatlı birikimde hem birikim yapıyorsunuz hem de birikiminize getiri elde ediyorsunuz. Gayet tabii ki bu getiriden de getirinin kazancından da vergilendirme oluyor. Bunları maaşlarınızdan vergiden de düşebiliyorsunuz. Birikimli hayat, birikimli olan da arkadaşlar teminatlı birikim olan da %50'sini düşebiliyorsunuz. Prim iadeli hayat sigortasında %100'ünü düşebiliyorsunuz. Birbirine karıştırmayalım. Size bugün böyle bir birikim yolu gördüm. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere diyelim. Bütün katılımcı arkadaşlar hepinize teşekkür ederim.
Mustafa Bey, çocuklara da hesap açabiliyor muyuz? Evet, çocuklara açılan hesaplar var ama bunlar çocuklar için değil. Çocuklara ben inceledim. Çocuklar için de hesaplar açılabiliyor. Eğer Anadolu Hayat Sigorta adresine bakarsanız orada çocuklara da açılabiliyor. Hatta sizin için şimdi hemen bakalım. Madem ki öyle. Hemen bakalım sizin için. Çocuklar için. Bakın çocuğum için eğitim diyor. Eğitim sigortası. İnceleyelim. İncelemedim ama ne diyor? Avantajı nedir? Ve vergi avantajı mevcut. Sağlık kuruluşu, acil durumlar. Ne kadar ödemeli? Bunlar birikim ABD doları, avro veya sterlin endeksli olarak belirleyebilirsiniz. Evet. Ödemelerinizi poliçe süresinin 2 yıl olarak seçildiği durumlarda peşin 3 yıl veya daha fazla olarak seçildiği durumlarda ise peşin aylık veya yıllık olarak yapabilirsiniz. Evet, bakın gördüğünüz gibi, gördünüz umarım. Çocuklar için de böyle bir planım yoktu ama arkadaşım sorduğu için onu da cevaplamak istedim. Evet, bugün sizlere prim iadeli sigortayı anlattım. Teminatlı birikimi anlattım. Bugün bu taraflarda da yani hem hayat sigortası hem Allah korusun bir şey olduğunda orada o tarafta da bir şey hani söylemek de istemiyorum da böyle bir planlar da var arkadaşlar. Yani insanlar birikim yapmak isterse bakın araç çok. Sadece araştırmak lazım. Yeter ki insanlar birikim yapmak istesin. Her zaman bir yerlerde BES var, TEFAS var, BEFAS var. Buyurun sigorta şirketleri birikimli sigortalar çıkarmışlar, yapmışlar. Yani hepsi var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle Anadolu Sigorta ile yakından uzaktan bir alakam yoktur arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ben onu gördüm. Yani Anadolu Sigorta'dan araştırdım. O yüzden Anadolu Sigorta'yı gösterdim. İlla ki başka sigortalarında, firmalarında vardır yani. Bunun gibi ürünleri illaki vardır. Hepinize teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, doğru tarihi doğru söyledik. 11.07 Perşembe. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.